Böyle daha iyi değil mi? Hüseyin. Necati, Ozan.
Oğlum doldur musun şuraya lan?
Hüseyin.
Varım bir daha.
İlker karşısında Hüseyin pası. Hakkı. Nazmi. Çaprazda Nazmi Hasan. Dönen top yine Hasan.
Tamam gel gel gel. Gel gel gel.
Sonrasında ona yapılan hareket faul.
Geliyor.
İlker.
Bravo.
Murat.
Gel gel gel. Hayır beyler.
Ozan. Şut Ali'den. Dışarıda top out. Hasan uzun gönderdi. Necati kafayla Ali. Hakkı. Hakkı şut Hasan.
Diğer maç için gelenler var mı? Diğer maç için gelenler var mı?
Şut yerden.
Olsun olsun daha iyi olsun.
Hasan. Kolay top Hasan için. Arkada Berkat bomboş. Necati Nazmi'ye doğru. Nazmi, Ömer, taç. Hüseyin. Hakkı. Nazmi'ye geçmedi top taç. Ozan kullanacak tacı. Ozan terse doğru. Savunma karşıda Hakkı önünde kaldı şut. Top ağlarda. Hakkı.
Ali bravo. Hasan bravo. Necati, Levent, Fatih.
Kendisinin ikinci takımının dördüncü golü Hakkı'dan 4-3 öne geçti yeniden. Formula Rosso takımı. İlker. Serhat. Nazmi baskıyı yaptı, kazandı. Şimdi Hakkı. Şut, Hakkı'nın golü. Etri'yi de doldurdu Hakkı. Fark da 2'ye çıktı.
Artık sağlam defans haydi. O zaman pis alalım Ramazan abi. Bas abi, bas abi.
Kapat, kapat, kapat. Bizim o.
Hakkı bas oğlum.
Serhat. Süleyman kaçırdı ayağının altından. Hakkı.
Abi kaldır şunu ya. Zaten alçak, kaldır şunu yukarı.
Normal iyi çekiyor böyle ya.
İlker.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Böyle daha iyi çekim, daha iyi ya.
Yap onu yap. Bravo kale. Bravo kale. Beyler daha hareket, haydi. Hadi, canlan, canlan, canlan.
Serhat, İlker, Serhat yeniden. Top dışarıda.
Git abi. Hadi bozulma, hadi bozulma gel. Ömer çık ortaya kadar. Git. Hüseyin abi gir ortaya.
Ya oğlum atamayacak ki topu.
Ortanız boş. Hüseyin abi gel Hasan.
Hasan. Ozan. Nasmi. Nasmi. Hüseyin şimdi. Ozan. Hüseyin'in pası nereye?
Gel adamla gel, gel. Çok düşünüyorsunuz ya. Çok düşünüyorum değil. Adam arkandan geliyor sana.
Ya ben görmüyorum mu adam orada?
Sen arkanı görmüyorsun.
Çok biliyorsun lan her şeyi.
Gel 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 oraya gel, oraya gel. Oraya gel. Oraya gel, oraya gel. Sakin ol. Arka, arka, arka.
Maç karıştırmayın ya.
Serhat. Süleyman.
Sakin.
Ozan.
Sen de. Sakin.
Hüseyin. Hüseyin atamadı çalımı İlker.
Hadi Necati. Hadi Necati bastır. Aradan Nazmiye ver, Nazmiye.
Hüseyin. Taçı kullanacak. Orta Hakkı. Top dışarıda out.
Bak bak bak. Favori gelmiş benim favori sağ bek. Gördün mü? Vallahi seni sordum. Sor. Necati'ye sor. Nerede diye. Bak gelmiş. Ama sakatladın mı?
Geldi geldi geldi.
Yapma be.
Ömer. Süleyman.
Sakin Necati.
Necati.
Hakkı şut pozisyonu. Hakkı yerden.
Tamam hadi gel.
Out.
Gel gel gel. Hadi.
Murat uzun gönderecek topu. Murat. Necati. Hüseyin. Çalım. Hüseyin. Hüseyin pas Hakkı'ya. Hakkı çalım top ağlarda. Çok güzel hazırlanan bir gol. Hakkı attı yine.
Beyler hep pas hep pas. Hadi.
Ömer. Necati kafayla. Ozan. Nazmi.
Dönersin sen dönersin. Tamam tamam. Bravo. Zorlama gel işte Nazmi abi. Paslı ya gel bir daha. Geldim. Bravo oğlum bravo oğlum. Tamam abi yorma artık. Yöntemle uğraşmayın ver abi paslı yakın.
Murat. Olsun gönderdi Ali kafayla. Dışarıda taç. Süleyman. Murat önünde boş alan. Koner. Serbest vuruş.
Bırak top sende.
Sağ sağ. Bak pas yapacak pas.
İşaret geldi. İki kişilik baraj. Süleyman geldi. İçeri orta. Serhat kaçırdı. Out.
Abi çizgide kalma ortaya gel.
Hüseyin şık bıraktı Nazmi'ye. Hakkı terse boş. Nazmi çalım. Berkant'ın yaptığı hareket faul.
Gir bana bırak, gir. Gir bana bırak, gir. Gir bana bırak. Biri geçsin buraya. Bırak geç. Bir dur ya, bir dur ya. Ya bir konuşma ya.
Necati. Kale tutar mı?
Seni tutacak.
Oğlum ne yapıyorsunuz dördünüz orada ya?
Tren yaptık, alfabe treni.
Yavrum bak adam boş burada.
Gelmiyorum ben haftaya arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Haftaya ben oynamıyorum. Yerime adam bulun haftaya. Ramazan hazır ol lan.
Nazmi bıraktı. Hüseyin, Ömer. Hüseyin, Berkant kazandı. Necati.
Niye olmuyor? Niye olmuyor ya? Olmuyor. Amına koyayım niye olmuyor ya?
Serhat.
Bas abi. Göster, göster, bak.
Ozan. Murat bir çalım.
Verme ona. Bırakma hadi oyna.
Murat. Süleyman. Süleyman şut pozisyonu. Süleyman çekti. Süleyman pası düşündü Murat. Dışarıda korner. Orta Levent. İlker şut deneyecek. Şut top ağlarda. İlker de çıktı savunmadan gol attı. İki yeni fark. Hakkı. Hakkı. Serhat. Necati baskı Süleyman'dan.
Berkan dön. Ozan çabuk oyna.
Süleyman. Murat. Berkant. Süleyman. Süleyman Levent direkt dibinde.
Çıkmaz o, çıkmaz abi, çıkmaz. Çıkmaz o.
Nazmi.
Ama sen ne yaparsın onu bilmiyorum.
Hakkı, Hakkı top ağlarda.
Hadi hadi çalış biraz. Hadi. Hadi baba.
Murat.
Evet, omuz omuz, omuz omuz, omuz omuza. Biz de lazım abi. Lazım abi. Lazım abi sen de sıkıştırsan faul olmaz burada. Kale.
Murat topun başında iki kişilik baraj.
Ben açtım.
Murat. Murat. Dışarıda. Korner.
Bak gel böyle.
Orta Berkant kaleci.
Neredeyiz? Nazmi abi dön. Tamam be, bir adım Ozan.
Abi tarla patates, ben ne yapayım ama?
Yanında, yanında, yanında.
Geldi.
Bravo be, bravo.
Murat Hakkı kazandı. Hakkı top dışarıda.
Evet aslanım. Bir adım daha atsan olurdu. Hadi.
Gel gel.
Lan Ozan top ters döndü. Yoksa tam önündeydi ya. Top. Abi uzun yok.
Ali kafayla. Kart gelecek. Kart gelecek Hüseyin'e. Sarı kartı gördü.
Hadi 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 hadi.
Bir oldu.
Gençleri üzmeyin.
Sabahtan beri
Gençleri üzmeyin. Hadi.
Süleyman. Nazmi. Hakkı.
Aferin Hakkı.
Serhat çekemedi.
Geldim bas! Bas!
Hasan uzun gönderdi.
Harikasın be!
İlker. Murat iyi çekti.
Bravo, bravo.
Ama lanet olsun.
Ya yapma gözünü seveyim. Sen çektin bana ya. Parmağıma bastın abi ya.
Oyna oyna. Dur Ozan, Ozan kapat.
Süleyman. Çevirdi içeri savunma İlker. İlker top direkten dışarı gitti.
Neyse bir maç vereceğim parasını var getireceğim.
Beyler oyunuza bakın ya. Ne yapıyorsunuz adama?
Ayağını çıkar da göster Murat maçta. Her maç aynı bu. Neyi göstersen var.
Necati bir çalı Berkant'a. Hüseyin. Ozan. Hüseyin. Hakkı orta alanda.
Geçersen vurursun.
İlker. Süleyman İlker. 2'ye 1 iyi. İlker çekemedi Necati'ye. Ozan. Orta Hakkı bomboş arkada aldı. Çok rahat. Çok profesyonel. Top ağlarda dakika 17.
Bana bir bakın ya. Ya ilk toplara bir bakın artık ya.
Kimin nerede oynadığı belli. Defans başlayan forvete gidiyor. Forvet başlayan defansa geçiyor. Bak nereye ama.
Ozan. Hakkı. Berkant. Murat. Süleyman. Ömer. Ömer kaleye baktı Ömer. Bıraktı. Süleyman o da bıraktı. Ömer savunma. Şimdi kontra şansı Necati ile. Berkant. Nasmi.
Abicim doğru bir oynayın ya. Abi her maç aynı şey. Kaybediyor sürekli, ver bizde kalsın. Üç kişinin arasına gireceğiniz ya. Boşalttın orayı bak.
Hakkı. Ali. Hakkı.
Ya hocam vallahi bir şey yok ya. Yok ya. Nece'ye bırak, Nece'ye darıdan sonra. Nece'ye bırak.
Necati top kullanır mısın?
Ozan topun başında. İki kişilik baraj.
Necati'ye bırakın, Necati'ye.
Oğuzhan bıraktı Hakkı. Hakkı çaprazdan. Top ağlarda.
Tavşan çıktı hadi beyler. Bana bırakın bu işleri. Hadi adam vursun mahalle takımına verin. Adam vursun. Bravo Hakkı.
Süleyman.
Dön topa.
Murat.
Bravo İso, bravo İso gel. Adamların karşısında durarak beyler, durarak gelin. Temas değil artık.
Haydi sakin. Tavuk döner, her top döner, bu maç dönmez böyle şans.
Hadi beyler. Topu oynatıyoruz hadi.
Serhat.
Sakin. Ver bir daha hadi.
Hadi kaptan, hadi kaptan, hadi kaptan.
Ben konuşmayın.
Tutmayacaksın, direkt bana vereceksin. Ben Hüseyin abi oynayacağım.
Hakkı inanılmaz hata. İlker Hakkı topukta bıraktı. Hüseyin şimdi kaleye bakacak. Hüseyin attı çalımı. İçeri pas Nazmi. Sekti savunmadan Hasan. Süleyman. Ali. Ali. Ali şut Ali'den kaleci Hasan. Dönen top Hakkı çevirdi Nazmi. Top ağlarda.
Yaşa baba.
Boş kale attı. Evet. Nazmi abi bravo abi.
Bravo Nazmi abi, bravo. İhtiyar baba hadi.
Konuşmayın. Kaptanınıza konuşmayın.
Torun sahibisin sen. Torun, torun.
Evet, ne torunu sen orada yapsın.
Yok, yok zoruna mı gitti?
Murat. Ömer. Oğuzhan karşısında. Murat, Ömer.
Çıksın.
Top dışarıda out.
Yap iadeni.
Hakkı. Hüseyin. Hakkı koşuyor attı. Oğuzhan. Oğuzhan şut. Hasan. Korner. Nazmi. Yerden.
Aferin gel hadi gel.
Gel orta sahaya kadar çık. Hadi geri, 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 geri. Gel hadi. Bir şey olmadı. Oyununa bak. Evet, evet. Ben stoperim. Bir ben konuşurum burada. Aman.
Ozan. Nazmi. Nazmi şık pas hakkı bıraktı. Hüseyin.
Çık git ya. Çık gidelim gideceksin nereye gideceksin ya.
Ali. İlker.
Bravo Ali abi. Kullan Ali abi.
Nazmi. Nazmi içeri çevirdi. Top dışarıda. Ve son düdük de geldi. Forma.